Baş başa mıydınız, değil miydiniz? Bir soru sordum sana.
Sen ne düşünüyorsun?
O kadar yenik, o kadar çaresiz hissediyorum ki ben kendimi.
Buradan gideceğiz.
Bütün ailemin canını yaktınız.
Ne oldu şimdi bir anda?
Ya anlamıyor musun ya? Sen beni anlamıyor musun? İstemiyorum sana diyorum.
Analize başlamadan önce kanalıma abone olmayı unutmayın. Ferit ve Abidin'in kaçırılması sonucunda Abidin Ferit'in önüme atılarak yaralanacak ve Ferit onu hastaneye yetiştirecek. Hayati tehlikesi olmayacak. Bu yaralanma sayesinde Abidin Suna'dan aşk itirafı duyacak ve vurulduğuna sevinecek. Diğer taraftan Pelin ise Serter'in bu yaptığı yüzünden tartışacaklar ve aralarındaki yakınlaşma bitecek. Ama Serter aslında adamlarının oraya geleceğini bilmiyordu. Olaylar onun dışında gelişmişti. Analiz videomun sonuna geldik. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, hoşçakalın.